Arkadaşlar bugün sizlere elmas toplama nasıl yapılır? Elmas kasma nasıl yapılır? Onu göstereceğim. Etkinliğe giriyoruz. Etkinlikte mesela elmas avı diyor. üç yüz harca ha. Harca varmış. Altına hücum var. Altın harcama falan. Böyle etkinlikler var. Tribün kralı, taraftar var. Mesela taraftar kasmada markete giriyorsunuz. Markette taraftara parayı basıyorsunuz yani. Zümrütü basıp oradan harcama yapıyorsunuz. Öyle olmuş oluyor. Bol bol bu oyunda ilerlemek istiyorsanız bol bol maç yapın. Maç hiçbir zaman bırakmayın. Mesela şimdi maça girelim sizlerle birlikte. Hatta gene bir turnuva var. Turnuva gelmiş etkinlikten. Hemen bir maça gidelim. Hafta sonu turnuvasına katıldım. <clears throat> Şampiyon olalım. Elmas kazanmada hafta sonu turnuvası da çok önemli. elli elmas, yüz elmas verdiği oluyor. yüz elli elmas da verdiği oluyor. Ben çok şampiyon oldum burada. Daha videosunu da çektim. İzlemek isterseniz aşağıda görür çıkar. İzleyin. Şöyle katıldım. Bağlanıyor. Bu turnuvayı kazanacağız. Şöyle Galatasaray'mış kırk üç seviye. Rakibimiz güçlü bizden biraz. Bakalım neler olacak.
Zemin güzel, her şey müsait.
Şöyle vurdum. bir sıfır. Çok iyi oynuyoruz.
Üstten gol peşinde.
Vurdum iki sıfır.
Temizledi. Yukarıdan gol peşinde.
iki bir.
iki bir. O kadar kolay değildi.
iki bir.
Gol mü? Hayır, hayır, direkt kafa geldi.
iki iki oldu.
Oyuncu Busquets.
Hemen
İkinci bir oyuncusu daha var artık. Oradan golü var. Kafayla şut çıkardı.
hemen kafayla vurdum.
Ceza sahasına doğru.
Geldi. Geldi. Hayır. Kendi kaleme gol attım. Bu benim hatam.
Nasıl gol seyirciler?
Vurdum. Bir tane daha.
Görüyor.
Odaklanmam lazım oyuna. Hayır. Dördüncü gol de yedim.
Havadan vuruş. Oyuncuların süper beklemede.
Şimdi geldi.
Alttan gol amaçlıyor.
Vurdum vurdum. Lan.
Fazla savunmada kalıyor. Top geçirmiyor. Harika savunma.
Hayır. altı beş iki. Biz kötü oynuyoruz. Çok kötü oynuyoruz.
Ve işte gol.
Zıpladım.
kırk beş saniyeyi geride bıraktı.
Olmadı. Geldi ya.
Kapanabilir.
Hayır. altı üç. Çok kötüyüz.
Çok hareketli bir
Lan zıkkımın dibi hep böyle gol yiyoruz ya. yedi üç.
Güçler hala durumu kurtarabilir.
sekiz üç.
Mükemmel bir
Güzel gol yiyoruz.
ceza sahasına doğru maçın
Attım, sekiz dört oldu.
büyük kafa süper gücü geldi. Yerden yuvarladı.
sekiz dört.
İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Direkleri dövüyor. Kalesini gole kapadı. Süper güçler hala var.
Hayır, gol yiyorum. Kötü oynuyoruz arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. Hep yenecek değiliz.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Hedefi öncelikli olarak gol yememek. Ve son on saniyeye girdik. Çivi gibi ateşli top geldi.
dokuz beş.
Kurtarmak bu şut gol olmalı.
İzin vermedim. Adamda da çok şans var. Bal var yani. dokuz altı oldu. Olsun, sağlık olsun. Neyse, diğer lig maçlarında lig maçlarında görüşürüz. Lig maçlarında. Tamam, açtım geri. Reklam geldiği için kapatmıştım. Kariyer. Maç yap. Ha, turnuvadan ayrılmam lazımmış. Tamam. Şuradan ayrılalım. <clears throat> Şeyde de mesela kariyerde de ilerleyebilirsiniz. Kariyerde. Kariyerde sizin için etki. Ha bir de elmas kazanmak istiyorsanız, elmas falan kazanmak istiyorsanız takıma da katıl, katılabilirsiniz. Şuradan şöyle. Mesela kaptanın bu takımım var. on, on dört kişi olması lazım takımın, on dört kişi. Bu videoyu izlerseniz hani elmas kazanmak isterseniz şeyi var yani. Elmas kazan mesela ben ikincim, altın ligdeyiz. İkinciyiz. E şimdi herkes yetmiş beş elmas alacak. Bir gün kalmış. Bir gün iki saat kalmış. Herkes yetmiş beş elmas, yetmiş binde altın kazanacak oyunda. Para kazanacak. Katılmak istiyorsanız bir takım kurun ya da bir güzel bir takıma katılabilirsiniz. Kendi takımıma beklerim sizi. Şuradan. O takıma destek olmak istiyorsanız mesela. Ben mesela param var. Paramı kullanırım. iki x'e giderim. Bir tane iki x taraftar alırım. Puan takviyem vardı zaten. Bir tane puan takviye. iki alt, bir de şunu alırım. Altın takviyesi. Şimdi onunla oynarım. Maça başla dedim. Şuradan da parayı bastım. Yani parayı, yani parayı kazandıkça parayı öyle harcama yapmayın. Paket falan açılışı yapmayın. Sadece kendinizi geliştirmek için harcayın. Ligde zaten kendinize bastıkça böyle şeylere geliyor zaten.
İlk sıralar için mücadele.
Otomatik olarak alacağınız şeyler geliyor zaten. Elde etmiş oluyorsunuz ödüllerden. Şöyle vurdum.
Doğru.
Vurdum.
Kurtarıyor.
Şeyi. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş.
Şöyle
Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Skor.
bir sıfır oldu durum.
Oyuncu donduruldu.
bir bir.
Rakip buzu kırmadan golünü attı. Ters yönle yönler şaştı. İyi vurursa gol olur. İyi kurtardı.
Hayır, iki bir oldu durum.
iki bir.
Olsun.
Havadan vurdu. Rakibi sahasına bekliyor. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Sağlık olsun.
Her top ellerinde eriyor. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Topu sektiriyor.
Hayır, üç bir olsun olsun olsun.
Kendi kale
Moral bozmak yok.
Aman Allah'ım.
<clears throat> Gücü boşa gitti.
Çekişme. Oba, top büyüdü. Vücudunu siper ediyor adeta. Allah'ım bu nasıl savunma. Maçı yarıladık. Havadan vuruş. Direğe çarptı. Direkten ağlarla buluştu.
Baskı yapıyorum. O attı golü.
Büyük kafa zamanı. Her şey henüz
Hayır hayır hayır.
bam bam bam. Direğe çarpsa süper güçler hala değiştirebilir.
Of, çok iyi süper güç kullandı ya arkadaş. Olsun, sağlık olsun.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
altı yedi iki.
Kafayla gol geldi.
Bugün biraz şanssızız.
Gol peşinde. Top ağlarda ve gol.
yedi üç.
Ve şimdi kale kocaman oldu. Şansını kafayla denedi. Golü üstten arıyor. Gol işte. Büyük kale golü. Topu havada tuttu. Çivi gibi çarptı.
dokuz üç olsun, sağlık olsun. Yeniliyoruz.
Gol arıyor. Aman Allah'ım, gol gol gol.
dokuz dört. Ama savaşarak kaybederiz. Kaybediyorsak.
Maçın son düdüğü yaklaştı.
dokuz beş.
Ağlarda ve gol. Top kendi
Kendi kendi kalesine atıyor.
Büyük kafa. Ceza sahasına doğru. Direkt son saniye golü olabilirdi.
Olsun. Şans sonunda şans.
Hakem maçı bitirdi.
Ne kadar vursam olmuyor. Reklam gelecek. Diğer maçta görüşürüz. Bir saniye. Hemen hemen kapattım hemen. Şöyle. Kapattım hemen. Hı. Şuradan. Olsun, sağlık olsun. Tekrar oyna dedim. Kap <clears throat> Olsun, bu kaybetmek de var. kırk iki seviye geldi. Şu arkadaş
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı.
bizden güçlü biraz.
Hakem düdüğünü çaldı.
bir sıfır.
Gol çok hızlı geldi. Rakibini şaşırtarak maç şimdi bir bir.
Oo, kötü. Hiç süper gücü yok. Onun avantajı var bizde. Gol yememeye çalışacağız ama gol yiyoruz.
Rakibini gol. İyi vurursa gol olur.
iki iki.
Gol gol, top filelerde. Kafa vuruşu geldi. Havadan vuruş. Direkleri dövüyor. Top ağlarda.
üç iki.
Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Gol mü? Hayır. Hayır, direkten döndü. İki oyuncu da istekli oynuyor.
Vurdum. üç iki bizde maç. Şimdi gelecek gelecek.
Top sürerek gol peşinde.
Vurdum.
Kalesini mükemmel savunuyor.
Golü üstten arıyor. İki oyuncunun da akıl dolu bir vuruş.
Hayır, üç üç oldu durum. Olsun, sağlık olsun, dört üç.
Bu golle rakibini buzullara yolladı. Gol!
Biraz da bu oyunun arkadaşlar şans meselesi.
Oradan golü var. Güzel bir kafa vuruşu.
Şu maçı da tamamlı yenersek inşallah.
Golü engelledi. Bu maçın sonucunu gol, gol, gol.
Yavaştan videoyu tamamlayalım.
Yukarıdan gol peşin. Skor beş beş.
Aa,
Fileleri havalandırdı.
altı beş.
Beraberlik golü her an gelebilir. Maçın son otuz saniye vurdu ve gol.
yedi beş. Biz o iyi oynuyoruz.
Ve gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
sekiz beş. Güzeliz, güzeliz.
Vücudunu siper ediyor adeta.
Vurma.
Hayır.
Vuruyor. Bir zıplayış. Gol getirir mi?
İyi vurdu.
Getirir tabii ki.
Öndeki oyuncu gol, gol, gol.
sekiz altı.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Bakalım son saniyelerde ne olacak? Havadan vuruş. Mükemmel bir son saniye golü.
O sekiz yedi. Kötü oldu bu.
Kale büyütme kullanıldı.
Vurdum dokuz yedi.
İşte gol. Büyük kafa kullandı ve şimdi büyük kafayla büyük bir gol.
ona yedi.
İşte son düdük.
Ve maç bitti.
Verdi.
Şöyle on birinci olduk. Şöyle iki x kullandık ve <clears throat> geldi ona yedi yendik. Geldi işte taraftarımız yüklendi. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Kendinize iyi bakın. Bay bay.